Arkadaşlar hepinize merhaba, sahteyazılım.com'dan Mert Erçakır ben. Bugünkü konumuz Google Chrome. Bildiğiniz gibi Google Chrome şu anda dünyada ve özellikle ülkemizde en çok kullanılan işletim sistemi ünvanına sahip olduğu için onunla ilgili birkaç basit işlem göstermek istiyorum. Zaten sitedeki makalede de ayrıntılı bahsettim. Videoda sadece basit temellerden bahsedeceğim ve hemen sonlandıracağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Önce Google Chrome'u indirdiğiniz ve kurduğunuzu varsayarak ilk gelen sayfa, bende Google geliyor ana sayfa, sizde başlangıç sayfası gelebilir. En basitinden başlayalım. Herhangi bir siteyi sık kullanılanlar diye tabir ettiğimiz, Internet Explorer'da sık kullanılanlar diye tabir edilen ama Google Chrome'da yer imleyicisi olarak tabir ettiğimiz işlemden bahsedeceğiz. Yani bir web sitesini kısa yol olarak ekleyip en kolay bir biçimde nasıl tekrar hızlıca ulaşırız, buna bakacağız. Hemen başlıyoruz. Örnek olarak ben sahteyazılım.com'u açıyorum ve <clears throat> orayı sık kullanılanlara ekleyeceğiz. Evet, sitemizin ana sayfası geldi. Diyelim ki bu veya başka bir site, siz daha çabuk ulaşmak istiyorsunuz, sık kullanılanlara eklemek istiyorsunuz. Hemen şurada gördüğümüz adres çubuğunun sağında gördüğümüz yıldız butonuna tıklıyoruz. Burada yer işareti eklendi diyor. Hangi isimle kaydedeceksiniz? Genellikle sitelerin title ismi burada varsayılan olarak gelir. İsterseniz siz bunu değiştirip başka bir şey yazabilirsiniz. Klasör diye bir şeyden bahsediyor. O da Google Chrome'un bir özelliği. Sık kullanılanlarınızı kategorize edebiliyorsunuz. Atıyorum bir haber sitesini, haber sitelerini haber klasörü içerisinde toplarsınız. Spor sitelerini spor klasörü içerisinde toplarsınız ki daha sonra çok daha hızlı ve etkin biçimde ulaşabilmeniz için. Ben herhangi bir seçim yapmayacağım. Sadece zaten bende Elit Spor diye bir klasör varmış. Oraya ekleyeceğiz şu anda. Bitti diyerek eklemiş oluyoruz. Eğer arkadaşlar ekledikten sonra göremiyorlarsa şu klasörü, mesela Elit Spor benim burada eklediğim siteler var. Eğer onları göremiyorlarsa kendilerinde yapacakları işlem çok basit. Hemen şuradaki 3 tırnak işaretinden tıklayarak ayarlar menüsüne geliyoruz. Ayarlar menüsünde görünüm menüsü altında ana sayfa düğmesini göster. Şurada görünen, tıkladığınızda ana sayfaya gider ve yer işaretleri çubuğunu her zaman göster dediğiniz anda sizin de burada oluşturduğunuz klasörler ve içerisinde sık kullanılanlara eklediğiniz siteler gözükecektir. Buradan tıklayıp işte sahte yazılımı tıkladığım anda çok daha kolay bir şekilde hızlıca erişebilmiş olacağız.